Bugün sizi çocukluğunuza götürecek üç efsanevi flash araba oyununu tekrardan hatırlayacağız. Hatırlayacağımız ilk oyun çocukken severek deli gibi oynadığım dağ arabası oyunu. Bu oyunu gerçekten çok seviyordum ve benim çocukluğumda çok özel bir yeri var. Tamam, oyunumuz başladı ve o efsanevi müziği geldi. Abi bu müzik beni o kadar gaza getiriyor ki. Gerçekten çok seviyordum bu oyunu. Bu oyunda tek bir sıkıntısı arabayı düzgün bir şekilde tutmak çok zordu. Sürekli dengesi bozuluyordu. Şimdi şöyle hop, gördüğünüz gibi dengeyi sağlayamadım. Canımız da çok hızlı gidiyor. Tamam. Düzleyebilir miyim? Düzledim, güzel. Abi bu oyunda zıplayıp takla atmak o kadar hoşuma gidiyordu ki şuna bakın ne güzel dönüyor. Oğlum çok güzel oyundu. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Tek sıkıntısı dediğim gibi şu kontroller bayağı bir zordu. Ve bu oyunda son levele kadar hiç geldiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten sinirlenip çıkıyordum oyundan. O yüzden biraz oynamaya çalışacağım. İlk leveli başarıyla tamamladık. Devam edelim. İkinci bölüme geldik. Karlı bölüm. Abi görünce hatırladım. Tamam, şöyle hızlı bir dönüş yapalım. Bir tane daha dönebilir miyim? Aa, dönemedim. Bir saniye, canım biraz gitti. Aa, tamir yapabiliyorduk. Evet, tamirler geldi. Artık tamir yapabiliyorum. Şu yıldızları toplamak ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama şöyle zıplayarak onları da toplayayım. Güzel. Tamam, safe noktasına geldik. Abi gerçekten bu oyunu görünce duygulandım. Beni direkt çocukluğuma götürdü. Ve daha bunun gibi göreceğimiz iki tane daha araba flash oyunu var. Onlar da çok güzel gerçekten. Hop, bu leveli de bitirdim. Bu tarz eski flash oyunları hatırlamak gerçekten beni çok güzel hissettiriyor. Nedense eskiden oynadığımız bu tarz basit oyunlar daha hoş geliyor bana. Belki biraz yaşlanmış olabilirim, o yüzden bilmiyorum ama abi bu oyunlar çok tatlı gerçekten. Şöyle hızımı aldım ve yukarıdan şu an dönüyorum. Kendimi göremiyorum bile. Bir saniye, düzeltebilir miyim? Düzelttim. Güzel. Abi tamam. Uuu, bu leveli de hatırlıyorum. Bir saniye, burası zordu. Tamam, döndüm. Safe noktasına geldik. Güzel. Abi çok iyi oynuyorum. Çok iyi oynuyorum. Buzları da şimdi hatırladım. Kırılıyordu, evet. Oyun zorlaşmaya başladı. Şimdi şöyle yavaş yavaş inmem gerekiyor burada. Buzu kırmamak için. Yanlış hatırlamıyorsam yavaş gidersem kırılmayacak değil mi? Evet, yavaş gittiğim zaman kırılmıyormuş. Hızlı gitsem yine kırılmadı. Zıplamamamız gerekiyor sanırım. Bu leveli de başarıyla tamamladık. Dördüncü levele geldim. Of. Yavaşlatma modu açıldı. Oğlum çok güzelmiş lan. Tekerleri büyütebiliyorduk. Abi bütün anılarım canlanıyor şu an. Teker içeri girdi, öldürdü beni. Oğlum bu teker büyütmeyi görünce hatırladım gerçekten. Hiç aklımda yoktu. Tekeri küçültebiliyorduk. Onu da hatırladım şimdi. Abi biraz daha oyuna devam edeceğim. Biraz daha keşfedelim. Ondan sonra diğer araba oyunlarına geçeceğim. Tekerlerim şu an büyüdü. Dengede çok rahat bir şekilde kalabiliyorum büyük oldukları için. Şöyle küçülsek. Bu sefer de boyumuz çok küçüldü. Slow motion modunda açtık. Hop, bir saniye. Aa, bu oyunun gıcık noktalarından birini de şimdi hatırladım. Bu tekerler sürekli bir yerlere giriyordu ve kaybediyorduk.
Tamam, şu an boyumuz normal bir şekilde ilerliyorum. Hop. Slow motion modunu açtım. Şu kuru kafaları değmemem lazım. Onlar benim canımı götürüyor. Hepsini de aldım ama. Önemli değil. Devam edelim. Tamam, bu leveli de başarıyla tamamladık. Son bir level daha oynayacağım. Evet, son oynayacağımız level beşinci level. Oo, tekerlerimiz büyüdü. Aa tamam. Oğlum oyunun özellikleri gerçekten çok güzelmiş zamanına göre. Lan teker olduk. Oğlum teker olabiliyorduk. Şimdi hatırladım. Abi bütün çocukluğum canlandı şu an gözümde. Oğlum tekeriz şu an, şaka gibi. Yapanlar gerçekten çok güzel düşünmüş oyunu ve çok tatlı bir oyun yapmışlar. Neden bu oyunu küçükken çok sevdiğimizi ve sürekli oynadığımızı şimdi anladım. Lan nereye düştü? Göremiyorum ki. Tamam, bir saniye. Dikkatli oynamam lazım. Şöyle hızımı aldım. O kontrol edemiyorum. Teker olarak kontrol etmek gerçekten zormuş. Şöyle gücümü alsam. Tamam. Zıplayabilir miyim? Zıplayamıyor da. Kendisi sekiyor sadece. Güzel, bu leveli de bitirdik. Aa, başka bir özellik var mı acaba merak ediyorum. O yüzden bir level daha oynayacağım. Ondan sonra salacağım. Tamam, slow motion modunu açtım. Geriye doğru gidebiliyormuşuz. Gidelim bakalım ne olacak. Tuzak yapmışlar. Abi bildiğin şaka gibi tuzak yapmışlar. Hiç beklemiyordum böyle bir şey olmasını. Her neyse, devam edelim yolumuza. Bir saniye, şu kıralım mı camı? Şu camı kırayım. Tamam. Altta kendimizi küçülttük. Oo, çok güzel geçtik orada. Hop, bir saniye, canım çok az kaldı. Tamam, safe noktasına geldim. Bundan sonra ölsek de sorun yok. Şöyle yavaş ilerleyelim burada. Tekerlerimiz bayağı küçüldü. Hop, boyum niye büyüdü lan bir anda? Anlamadım. Yoluma devam ediyorum. Abi bunlar benim canımı çok götürüyor ama. Oo, düşme düşme. Kötü oldu. Tekrar deneyelim. Abi ben tırmanamıyorum. Tırmanmam gerekiyor ama. Tamam, o kuru kafaları alıyorum ama canımı götürmüyormuş sanki. Anlayamadım. Güzel, burayı da geçtik. Tamam, bu leveli de bitirdik. Gerçekten bu oyunu hatırlamak çok güzel hissettirdi ve hiç vakit kaybetmeden diğer iki oyunu hatırlamak istiyorum. Ama diğer iki oyuna geçmeden önce eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenip desteklerinizi sunmayı unutmayın. Hala kanala abone olmadıysan eski flash oyunlarını hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak için de kanala abone olabilirsin. Güzel destekleriniz için teşekkür ederim. Hızlıca ikinci oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Canavar Kamyon oyunu. Bu oyunu herkesin hatırlayacağını düşünmüyorum. Gerçekten çok eski bir oyun ve benim en sevdiğim oyunlardan biriydi. Araba oyunlarını oynayacağım zaman direkt bu oyunu açardım. Ve biraz da bu oyunun korkutucu bir tarafı var. Gerçekten küçükken oynarken bir beni tedirgin ediyordu. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca oyunumuza başlayalım, anlayacaksınız. Tamam. Hikaye girdi. Aa, tatlı tavşanım saat kaç oldu diyor.
Tamam. Saat on bir kırk dokuz bal kabağım. Gece yarısı olmadan önce evde olmam lazım. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Oğlum bunlar nasıl iltifatlar lan? <laughs> Çok komiğime gitti iltifatları. Tamam, canavar kamyonumuza bindik ve şu an saat on biri elli geçiyor. Bizim gece yarısı olmadan, on iki olmadan önce arabayı teslim etmemiz gerekiyormuş. Öyle söz vermişiz. Hikaye bu şekildeymiş. Şimdi bu oyunda yapmamız gereken tek şey arabaları ezerek hızlı bir şekilde eve varmak ve arabayı teslim etmek. Abi, bu oyunda arabaları ezmek o kadar hoşuma gidiyordu ki. Tamam. Şu an arabaları ezerek hızlı bir şekilde ilerliyorum. Hop. Ah, yandığımız zaman kıpkırmızı oluyordu, hatırladım evet. Şimdi ışıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Işıklar yandığı zaman arabalar gelebiliyor. Araba geldiği zaman da yanıyoruz. Yolumuza insanlar da atlayabiliyordu. O insanları da ezmeden gitmemiz gerekiyor. Gerçekten çocukken bu oyunu oynarken ben tedirgin oluyordum. Neden tedirgin olduğumu anlayamıyorum ama beni rahatsız eden bir tarafı vardı. Bakalım oynayalım, belki fark ederiz onu. Güzel. İlk leveli başarıyla tamamladık. Hızlıca ikinci levele geçelim. Ve gördüğünüz gibi yaya geçidi olduğunu bize söylüyor. Artık karşımıza insanlar çıkabilecek. Tamam, bu arabanın geçmesini beklemem lazım. Çarpmamak için. O benim geçmemi bekledi. Teşekkür ederim araba. Burasının İstanbul olmadığı çok belli. Arabanın üstünde durabiliyorum lan. O bir saniye, ben gitmiyorum şu an, o beni götürüyor. Karakterin içerideki kafasına bakın nasıl sallanıyor. Tamam, yoluma devam ediyorum. Yayaya dikkat etmem lazım. Geçebilirsin teyzeciğim. Merak etme, seni ezmeyeceğim. Geçsene, niye geçmiyorsun? Abi kibarlık yapayım dedim ama geçmedi. Peki size bu eski flash oyunu tanıdık geldi mi onu merak ettim. Gerçekten benim en sevdiğim oyunlardan biriydi. Bu zamanında bu oyunu oynamak aşırı eğlenceli geliyordu. Gaz istasyonunun yanına gelmişiz. Ve benzinimizi fullemişiz. Tamam. Devam edelim. Hop, polis. Abi polisi hatırladım. Polisin üstünden geçmemem gerekiyordu. Ama denemek için yapmak istiyorum. Tamam, polis arabasını ezdiğimiz zaman yanıyormuşuz. Oğlum çok tatlı bir oyun ya. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Hop. Teyzemize bakın nasıl karşıdan karşıya geçiyor yavaş yavaş. Tamam. Kırmızı ışık yanıyor ama araba geçmiyor. O yüzden geçebilirim. Hop, teyze, teyzeye dikkat edelim. Teyzeye hiç kimse yol vermiyor abi. Ayıp. Ayıp ediyorsunuz. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. O yüzden ezilmeyi hepiniz hak ettiniz. Hop. Polis arabasını ezdim ama hiçbir şey olmadı. Tamam. Demek ki polis arabalarını ezebilirmişiz. Polis arabasına hiç hoş olmayan şeyler yapıyorum ama yavaş yavaş üstünden geçmek istiyorum polis arabası. Lütfen beni yanlış anlama. Güzel. Ezmeden geçebiliyormuş. Demek ki yavaş olduğum zaman hiçbir şekilde arabalara zarar vermeden gidebiliyorum. Tamam. Kötü bir şekilde oynamamız gerekmiyor ama arabaları ezmek daha eğlenceli. Yol çalışması varmış. Diğer levele geçtim. Aa tamam, bunları da hatırladım. Abi gerçekten çok duygulanıyorum böyle eski flash oyunları oynadığım zaman. Ve hatırlamadığım o kadar çok şey var ki bunları hatırlamak o kadar güzel hissettiriyor ki. Bu kanalı zaten bu yüzden açtım. Ve sizin de bu duyguları hissettiğinizi bilmek gerçekten çok güzel hissettiriyor beni. Abi tamam, bu levele de geçeceğim. Ondan sonra bu oyunda salalım. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Bence diğer oyun daha güzel ama Bu oyunda tatlı bir yanı var. Bu iki oyun daha çok parkur tarzında oyunlardı. Ama şimdi son olarak oynayacağımız oyun bir yarış oyunu. Ve bir takipçim sürekli bu oyunu benden çekmemi istiyordu. İşte o takipçimin her gün saydığı oyunu oynamanın zamanı geldi. Ama oyuna geçmeden önce sizin de oynamamı istediğiniz flash oyunlar varsa onları lütfen yorumlarda belirtin. Yazdığınız bütün yorumları ve önerilerinizi okuyorum, merak etmeyin. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca hatırlayacağımız son araba oyununa geçelim. Abi böyle başlayan oyunlar gerçekten çok güzel oluyordu. Bu introdaki müziği çok iyi hatırlıyorum. Ve işte oynayacağımız son yarış oyunu geldi. Bu oyunu gerçekten çok seven bir tayfa var. Ama şunu itiraf etmeliyim ki ben küçükken bu oyunu hatırlamıyorum. Gerçekten bu oyun en çok sevilen araba yarışı oyunlarından biriymiş. Hep beraber bu oyunu da keşfedelim. Tamam, level seçimi diyor. İlk leveldeyiz. Bize ilk verdiği araba geldi. Şöyle bir garaja bakmak istiyorum. Nasıl arabalar var? Oo, bayağı araba varmış. Bizimki şu an en kötü arabalardan biri. Aşırı iyi bir yarış arabası var. Polis arabası alabiliyormuşuz. Abi çok güzel arabalar var oyunda. Efsanevi araba diyor. Level on sekizde açılıyormuş ve bütün özellikleri full. Bizim şu an yeşil bebek gibi bir arabamız var. Onunla oynayacağız. Öbür arabaları da açmaya çalışırız. Hiç vakit kaybetmeden yarışımıza başlayalım. Tamam. Gazla. Abi gazlamaya başladım. Aa bir saniye. Bu oyunu böyle görünce aklıma bir tane bisiklet yarış oyunu vardı. O geldi. Aynı bu şekilde sanki grafikleri vesaire de çok benziyor oyun tarzı yani. Yüksek ihtimalle bu oyunu yapan firma ile o oyunu yapan firma aynıdır. Gerçekten oyun da çok efsaneviydi. Onu da oynamak istiyorum şimdi, aklıma geldi. Tamam, şu an birinciyiz garip bir şekilde. Of. Oğlum ama yavaş kalıyoruz. Hiçbir özelliğimizi geliştirmediğimiz için yüksek ihtimalle. Şöyle havada takla attığımız zaman turbomuz gelişiyor. üç tane takla attım ve bakın şu an turbo kullanıyoruz. Tamam, polis arabası şu an bizim önümüzde. Ama takla attı, biz geçebiliriz. Evet, geçtik. Tamam, ilk yarışı başarıyla mı tamamlayacağız? Abi polis arabası sanki benden daha hızlı gidiyor ama turbo alman gerekiyor diyor bana. Tamam, almaya çalışalım. Aa! Abi! Lan! Oğlum birinciydik. Abi yarışın sonunda üçüncülüğe gittik. Çok kötüydü. Yapmasaydım birinci olabilirdik. Neyse, önemli değil. Keşfetmiş olduk. Oyunu keşfediyoruz. Şu an dört yüz doksan beş altınımız varmış ve arabamızı geliştirebiliyormuşuz. Hızını geliştirelim. Turbosunu geliştirelim. Bence rastgele hepsini geliştirelim geliştirebildiğimiz kadar. Hala geliştirme yapabilirdim ama kilitledi. Neden kilitledi anlamadım. Bu sefer arabamızı bayağı bir geliştirdik. Birinci olma şansımız çok yüksek. Havada bayağı yağmurlu ve kötü bir hava var. Tamam, basmaya başladım. Polis arabası çok hızlı abi. Ben bu polis arabasını almam lazım. Hop, takla bir tane daha atabilir miyim? Bir tane daha attım. Çok güzel abi. Dört tane takla attık. Lan ters takla da atmaya başladım. Oğlum ne oluyor? Turbomuz açıldı. Takla atmaya devam. Oyunda tamamen takla atmak önemli herhalde. Güzel. Turbo niye kullanmıyor şu an anlamadım. Bir saniye, turboyu tam yapmamız lazımmış kullanması için. Güzel. Sadece yerdeyken turbo basıyor. Tamam, şu an ikinciyiz. Gayet iyi gidiyoruz. Önümüzde bir araba var. Ah, yapmamam gerekiyordu. Bazen taklayı abartmamamız gerekiyor. Abarttığımız zaman kaybediyoruz. Tamam, birinci şu an. Abi şaka gibi birinciyiz. Güzel. Hadi dümdüz gitsem bile kazanabilir miyim? Sol alttan görebiliyorum. Arayı çok açamıyoruz. Geliyorlar, yaklaşıyorlar bana doğru.
Tamam, geride kaldılar. Abi taklatsam mı? Bir tane taklattım. Çok zorlamayacağım. Yaklaşıyorlar çünkü bana doğru. Güzel, hadi. Abi kazanmak istiyorum. Lütfen kazanalım. Güzel, hiçbir şey yapmasam kazanırım herhalde. Evet, kazandık. Birinci olduk. Gayet güzel bir yarıştı. Bakalım ne kadar para verdi bize. altı yüz yirmi dolar para vermiş ve şu an iki bin dolar paramız var. Arabamızı mı geliştirsek yoksa yeni bir araba mı alsak? Oo, yeni araba alabiliyoruz, evet. Az önce oynadığımız oyundaki arabaya benzeyen bir araba aldım. Şöyle rengini değiştirebiliyormuşuz. Yeni bir renk aldım. Turuncu rengi geldi. iki yüz elli dolar vermeye değer miydi? Bence değmezdi ama olsun. Şöyle şu özellikleri ben hızlı bir şekilde geliştireyim. Tamam. sekiz yüz dolar paramız var. Aa, bir saniye, artık dağlı yerde oynayamıyoruz. Başka bir level açıldı. Tamam. Bunu oynayalım. Yeni arabamızla oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada gerçekten bu oyunun neden bu kadar sevildiğini anladım. Bu arabayı taklatmak biraz zor. O yüzden tek takla atacağım. Büyük araba olduğu için çok fazla takla atamıyor. Ama gerçekten çok efsanevi bir oyunmuş. Yani oturup şöyle iki saat oynanabilir bir oyun gibi gözüküyor. Sürekli araba geliştirmek ve daha güzel arabaları almak muhteşem bir şey. Bu oyunu bana öneren takipçime de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu güzel oyunu bana tanıttığı için. Şöyle şu an birinciyiz ve çok rahat bir şekilde devam ediyorum. Şöyle taklatabilir miyim? Bir tane taklattım, bir tane daha atayım. Güzel. Bir tane daha atmayalım. Oğlum nasıl geçti lan bir anda? Turbo kullandığı için geçiyor. Aa, benim biraz turbo kullanmam lazımdı. O yandan biraz kötü gittik ama olsun. İkinci olduk. Çok da kötü sayılmayız bence. altı bin dolarımız birikmiş bu sırada. Alabileceğimiz araba var mı? Aa, bu arabayı alamıyoruz. Çünkü ikinci leveli tamamlamamız gerekiyormuş. Yani şu efsanevi arabayı almak için on sekiz leveli tamamlamamız gerekiyormuş. Ha. Tamam, biz kendi arabamızı geliştirmeye devam edelim abi. Şöyle gelişmeyen bütün özelliklerini geliştirelim. Abi param var ama bana geliştirmeye izin vermiyorsun. Üzücü. Gerçekten üzücü. Yeni bir bölge açılmış. Ona da bakalım. Sanırım gece yarışı yapacağız. Evet, gece yarışı yapıyoruz ve şehrin içindeyiz. Tamam, ışıklar yandı. Basmaya başlayalım. Güzel. Uf. Bir saniye, oyun değişmeye başladı. Daha güzel mekanikler ekleniyor. Tamam. Şöyle bir takla. Yolumuza devam. Bir tane daha takla. Olmaz olmaz olmaz. Taklatamayız. Arabamız çok büyük. Unutuyorum ben arabamızın büyük olduğunu. Tamam, burada iki tane taklatabiliriz. Güzel. İkinciyiz. Birinci olduk. Ama önümüze geçmeye devam ediyorlar. Şuradan bir takla daha attım. Evet, turbomuz açıldı. Bizim de turbomuz açıldı. Basalım. Abi güzel kullan. Turboyu güzel kullan. Güzel. Hadi biraz daha turbo bas. Oğlum önümüzdeki araba çok güzelmiş. Aşırı güzel gidiyor. Şöyle bir takla atayım ben. Daha hızlı taklattım ve öne geçtim. O oyunu yanlışlıkla resetledim. Aa, oğlum çok gıcık edici lan. Çok yavaş kalktık bu arada. Niye bu kadar yavaş kalktık? Sonuncu olduk. Neyse, tekrardan deniyorum. Hadi. Polis arabası tekrardan geçtim ve şu an birinciyiz. Abi niye dördüncü oluruz? Ha, yuvarlak çizdiğim için bazen dördüncü olabiliyormuşuz. Abi bir saniye, yine önümüze geçtiler. Abi anlayamıyorum, çözemiyorum bazen.
Ama önemli değil. Onu takip etmemize gerek yok. Bizim turbo almak için sürekli dönmemiz gerekiyor. Bu oyun bu şekilde kazanılıyor yüksek ihtimalle. Başka yolu yok. Birinci olmak istiyorsan turboyu kullanacaksın. Hadi dönebileceğim bir yer çıkart bana. Dönebileceğim bir yer çıkartman lazım. Şu an arayı açıyoruz. Bir kere döneyim. Güzel döndüm. Turbomuz açıldı. Basıyorum. Çok güzel bir, bir bitiriş yaptık. Gerçekten çok güzel bitirdik. <laughs> Ama uçarak geldi araba. Abi çok iyi. Ne kadar para kazanmışız peki? dokuz bine yakın bir paramız birikmiş. Şu diğer arabayı alalım. Hep aynı arabayla oynamaktansa bu arabayı almayı tercih ettim. Hızlıca özelliklerini geliştireyim. Şu hızını bayağı bir geliştirdim. Turbosunu geliştirdim. Tamam. Zaten daha fazla geliştirmeme izin vermeyecekti. Oynayabileceğimiz yeni bir harita var mı? Lavlı harita açılmış. Onu oynayalım. Bence çok güzel bir video oldu. Çocukluğumuzu hatırlatacak üç tane efsanevi araba oyununu tekrardan oynamış olduk. Ay ay. Oo, bu haritada da bir şeyler sürekli parçalanıyor. Dikkat etmem lazım. Turbo modunu tekrardan açtım. Basıyorum, şu an üçüncüyüz. Ama birinci olmayacağımız anlamına gelmiyor bu. Turbo bayağı bir yaptım. Çok iyi, çok iyi. İki tane turbomuz var şu an. Bas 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 bas. Bir tane daha atabilir miyim? Bir tane daha attım. Bir tane daha atabilirmişiz, zamanımız varmış. Olsun, şu an atabilirim. Üç tane atacağım. Hadi. Güzel. Bir tane daha atabilirmişim oğlum. Çok eğlenceli lan. Taklatmak gerçekten çok güzel hissettiriyor bu oyunda. Şöyle taklatmaya devam ediyorum. Tamam, yeter yeter, bu kadar yeterli. Turbomuz var şu an, kullanalım. Yarışta bitmesine az kaldı çünkü. Yavaşlamamız lazım. Şu öndeki arabaya geçebilir miyiz? Güzel, şu an birinciyiz. Abi turbomuz var. Devam. Hadi arkadan bir araç gelmesin lütfen. Oh, başardık. Bu leveli de başarıyla tamamladık ve birinci geldik. Çok güzel bir oyunmuş. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bütün araçları açtığımız ve bütün levelleri oynadığımız bir video çekebilirim. Eğer isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve sizi çocukluğunuza götürmüştür. Ben gerçekten çekerken çok eğlendim. Böyle efsanevi kısa flash oyunlarını tek bir videoda çekmeyi planlıyorum. Her neyse, daha fazla konuşmayacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka oynamamı istediğiniz flash oyunlar varsa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Eski flash oyunlarını hatırladığımız başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.